Dünya Alem programına hoş geldiniz. Burası Adriyatik Denizi'nde saklı bir cennet olan Montenegro'nun Budva şehri. Eşsiz plajları, iyi korunmuş mimarisiyle son yıllarda yalnızca Türk vatandaşlarının değil, tüm dünyanın dikkatini çeken bir şehir. Hadi Budva'yı beraber gezelim. Son zamanlarda Türk vatandaşlarının akın akın geldiği Karadağ'dayız. Burası Budva. Adriyatik Denizi'nde bir Karadağ şehridir. 20 bin kişilik bir nüfusa sahiptir. Ve Budva Belediyesi'nin merkezidir. Budva Rivierası olarak adlandırılan Budva çevresindeki kıyı bölgesidir. Bugün yalnızca turistik özellikleriyle değil, aynı zamanda tarihsel karakteriyle de anlam taşıyan Budva birçok gezginin uğrak noktası. Bir kıyı kenti olması dolayısıyla tarihte denizden gelen saldırılara karşı kendi savunma yöntemlerini geliştiren Budvalılar tüm şehri savunma amaçlı taş duvarlarla çevirmişler. Budva surları, kuleler, müstahzarlar, müstahkem şehir kapıları ve kalesiyle şehir, Adriyatik Denizi'nin ortaçağ surlu şehirlerine özgü kimliğindedir. Bugün bu izleri görmek ve yaşamak hala mümkün. Günümüzde surların içinde şehrin tamamı sadece yayalara açık.
Budva sokaklarında gezinirken kendinizi günümüzden soyutlayarak geçmişe küçük bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Budva'nın gizemi, taş yapıları, tarihten günümüze kalan değerli mirasları başınızı döndüren cinsten. Bu birikimle Budva aynı zamanda tam bir kültür şehridir. Her yıl Temmuz ve Ağustos aylarında düzenlenen festivaller kenti tiyatro, müzikal, edebi ve görsel sanat etkinlikleri ve performansları ile açık hava mekanına dönüştürüyor. İyi korunmuş Orta Çağ duvarlı şehri, kumlu plajlarıyla tanınan Karadağ turizminin merkezidir. Budva 2500 yaşında ve bu da onu Adriyatik kıyısındaki en eski yerleşim yerlerinden biri yapıyor. Budva eski kenti, Budva tarlasının güney ucunda kayalık bir yarımada üzerinde yer almaktadır. Arkeolojik kanıtlar Adriyatik'teki Yunan kolonizasyonundan önce eski kent bölgesinde İlirya yerleşiminin kurulduğunu göstermektedir. Site Roma döneminden beri kalıcı olarak yerleşmiş olsa da mevcut surların ve binaların çoğu Venedik yönetimi sırasında inşa edildi. Kasabanın yerleşimi kabaca ortogonaldir. Yani dik açılarda dikdörtgensel şekilde kesişmiş ya da uzanmış bir şekildedir. Ancak birçok cadde ızgaradan saparak dar sokaklarla bağlantılı birçok meydanla düzensiz bir desene neden olur. Bugün surların içindeki şehrin tamamı sadece yayalara açıktır. Budva'nın gizemi, taş yapıları, tarihten günümüze kalan değerli mirasları başınızı döndürecek cinsten. Tüm kasaba savunma amaçlı taş duvarlarla çevrilidir. Budva, surlar, kuleler, müstahzarlar, müstahkem şehir kapıları ve bir kale ile tamamlanan Adriyatik'in Ortaçağ surlu şehirlerine özgüdür. Başlangıçta surlarla çevrili şehrin dört tarafında kapılar vardı. Ancak yıllar geçtikçe denize bakan kapılar kapatıldı. Şehrin ana kapısı, şehre batıdan büyük girişi olan Porta di Terra Ferma'dır. Aynı zamanda şehrin ana caddesi Njegoševa Caddesi'nin de başlangıcıdır.
Kasaba Kalesi şehrin güney ucunda yer almaktadır. Başlangıçta Saint Mary Kilisesi olarak bilinen sur sürekli olarak yeniden inşa edildi ve Orta Çağ boyunca genişletildi.
Şu an Montenegro'da sıradan bir parktayız. Gördüğünüz gibi burada her parkta küçük bir kütüphane bulunuyor. Buradan kitaplarını alıyorlar, okuyorlar. Okuduktan sonra da yerine koyuyorlar.
Adriyatik Denizi'nin maviliğine ev sahipliği yapan bu güzel şehir 2500 yıllık geçmişiyle bölgedeki en eski yerleşim yerlerinin başında geliyor. Bugün plajında güneşlenip sokaklarında gezindiğimiz bu küçük ve korunmuş kıyı kenti yaklaşık 20 bin kadar nüfusuyla sakinlerine huzurlu bir yaşam sunuyor.
Budva'da balerin heykelinin önündeyiz. Budva'ya gelip de balerin heykelinin önünde fotoğraf çektirmeden geçen turist neredeyse hiç yoktur. Budva'nın sembolü haline gelen balerin heykeli Belgradlı heykeltıraş Gradimir Aleksic tarafından yapılmıştır. Ve 1965 yılından beri bu noktada durmaktadır. Yerel bir efsane bu heykelin hikayesine büyük bir katkıda bulunmuştur.
Bölgede birbirini seven bir kız ve bir denizcinin hikayesi. Bir gün bu genç denizci yeni hayatlarına yetecek parayı elde edebilmek için uzun bir deniz yolculuğuna çıkar. Ve kız da onu bekleyeceğine söz verir. Kız sevgilisinin sözüne sadık kalıp her gün denizi en iyi görebileceği bir yerden sevgilisini beklemeye başlar. Denizci bir daha geriye dönmez ve Budva'da hiç kimse denizciye ne olduğunu bilemez. Sevgilisi onu yıllarca bekler ta ki genç denizcinin cesedi kıyıya vurana kadar.
Budva'dayız. Gezimiz hala devam ediyor. Burada da genç kızların tuttuğu dilekler var. Bunlar evlenmek isteyen genç kızların dilekleri. Buraya kilitlerini takıyorlar. Bu kilitler açıldığı zaman evleneceklerine inanıyorlar. Tabii ben bunlardan uzak duruyorum. Montenegro'nun en önemli turizm simgelerinden birindeyiz. Sveti Stefan. Sveti Stefan tarihi hakkında en önemli kayıt 1423 tarihinde Venedik Cumhuriyeti'ne bağlı Karadağ'da yaşayan Paştroviçi ailesinin başkenti oldu. Paştroviçi ailesi Osmanlı akınlarından kurtulabilmek için Venedik Cumhuriyeti'nin hakimiyetine girer. Venedik gemilerine korsanlık faaliyetlerine son verecektir. Bunun karşılığında hatırı sayılır bir özerklik kazanırlar. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Kotor kuşatması sırasında yaz plajında bulunan gemileri Paştroviç ailesi tarafından yağmalanır. Buradan elde edilen ganimetle ada kale haline getirilir. 4. Osmanlı-Venedik Savaşı sırasında ada yerle bir edilir. Venedik Cumhuriyeti'nin yardımıyla ada tekrar kurulur. Osmanlı saldırılarına karşı bir üs olarak kullanılmaktadır. 1800'lü yıllarda kalede yaklaşık 400 kişi yaşamaktadır. Ada şu an kapalı olduğu için size içini gösteremiyoruz. Ama gelin dışarıdan gezip size ada hakkında bilgiler verelim. Başlangıçta kalesi olan adada 12 aile vardı. 1800'lü yıllarda adada yaklaşık 400 kişilik nüfusa sahip bir köy kurulmuş.
19. yüzyılda 400 kişiden 1954'e kadar sadece 20 kişi kalmıştı. Adanın nüfusu 20. yüzyılın ilk yarısında ada sakinleri silahlı kuvvetlere katılmak veya deniz aşırı ülkelerde çalışmak için ayrıldıkça azaldı. Yugoslav makamları burayı lüks bir otele dönüştürdü ve kalan sakinleri anakaraya taşıdı. Ve ada köyü yüksek profilli seçkinlerin uğrak yeri haline gelen özel bir tatil beldesi haline geldi. Sveti Stefan üzerindeki Praskavitsa Manastırı'na ait 4 kiliseden biri Yugoslavya tarafından kumarhaneye çevrildi. Orson Welles, Elizabeth Taylor, Sophia Loren, Marilyn Monroe, Prenses Margaret ve Kirk Douglas gibi birçok ünlü tarafından ziyaret edildi. Burası anakaraya zar zor bağlı olan tepelik bir yarımadada 70'lerin Adriyatik kumar alanı olarak tanımlandı.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Karadağ'da doğaya çok büyük önem veriliyor. Bu ağaç için koskoca çatı projesi değiştirilmiş. Villa Miloçer, 1900-1961 yılları arasında Sırp Kraliçesi Maria Karađorđević'in yazlık sarayı. Yakın bir tarihe kadar ünlü bir otel zincirine ait bir işletmeydi. Şu an artık boş. 79 hektar alanında ve 800 zeytin ağacıyla çevrelenmiştir. Karadağ'da inşaat sektörü yükselen bir trend. Karadağ'da inşaat yapan firmaların çoğu Türk firmaları. Ortalama bir evin metrekare fiyatı 2000 eurolardan başlıyor.
Evet sayın seyirciler, yağmur başladı. Uzun bir tünele giriyoruz. İnşallah çıkana kadar diner. Karadağ'daki şehirleri yazmışlar duvarlara. Turistik bir otelin altından geçtiğimiz için herhalde bir nevi Karadağ tanıtımı diyebiliriz buna. Yağmur yağmıyor gibi. Herhalde şanslıyız. Yağmur dinmiş. Harika. Bu yağmur kokusuna bayılıyor insan, değil mi? Şimdi Budva'nın en güzel yürüyüş yerine geliyoruz. Hava güzelken herkes burada sabahları yürüyüşe çıkıyor. Turistler dahil. İşte Budva. Old Town, şehir merkezi, marina, San Nikola Adası diğer ismiyle halk dilinde Hawaii Adası. Bu feci yağmurda bu güzel kafeye sığındık. Valla. Valla. Bu feci yağmurda dediğim gibi bu kafeye sığındık. Yeri çok güzel. Denize sıfır, plajın önü. Ömer'e bir tane çay söyledik. Burada zorlanmayacağınız kelimelerden biri çay. Çay, çay. Aynı manada. Kendime güzel bir kahve söyledim. Benim içtiğim kahve 1 euro 20 sent. Ömer'in içtiği çay 1 euro 60 sent. Burada çayı aslında hasta olunca içiyorlar. O yüzden çay daima böyle limon balla geliyor. Karadağ'ın en meşhur şeylerinden birisi de yağmurları. Şu anda yağmurdan göz gözü görmüyor. Bu arada Karadağ'a geldiğinizde ilk yapmanız gereken şeylerden biri de kredili bir hat almak. Bu kat 15 euro ve içinde inanılmaz 500 GB internet var. Buraya her gelene muhakkak tavsiye ediyorum. Hiç dert etmeyin. Gidin bir tane sim kart alın. 500 GB interneti bir ay kullanabilirsiniz. Sayın seyirciler, şu an dolu yağıyor. Yağmur doluya çevirdi. Şuraya bakar mısınız?
Günlük güneşlik hava bir anda yağmur, sonra da doluya çevirdi.
Karadağ'daki önemli detaylardan biri de boş bardak. Mesela böyle mekanlara gittiğinizde boş bardağınızı siz vermezseniz buradaki hiçbir garson bu bardağı almaz. Çünkü bu bir saygısızlık olarak nitelendiriliyor burada. Kalkın gidin demek gibi bir şey. Eşdeğer onlar için. O yüzden siz yenisini isteyene kadar bardağınızı kimse almayacaktır masadan.
Karadağ'da binilebilecek bir araba 1500 eurolardan başlıyor. Karadağ'ın plaka kodu MNE. Plakada gördüğünüz ilk baş harfler şehri simgeliyor. Mesela BD Budva, HN Herceg Novi, TV Tivat, BR Bar.
Karadağ küçük bir ülke olmasına rağmen çok da gelişmiş otoyolları yoktur fakat şehirleri arasında düzenli bir trafiğe sahiptir. Budva, Mediteranska Caddesi'ndeki trafik nizamidir. Ülke genelinde trafik akışı oldukça düzenli ve nizamidir. Çoğu kavşakta bırakın trafik lambasını, trafik polisi dahi bulunmamasına rağmen trafik düzenli şekilde akmaktadır. Bu akışı bu sistemin olmadığı bütün ülkelerde görmek isteriz. Peki siz de bu sistemin her ülkede olmasını istemez miydiniz? Budva'nın kuruluşu ile ilgili anlatılan efsaneye göre Yunanistan'daki Tebes kurucusu Kadmus, Tebes'ten sürüldüğünde kendisi ve eşi tanrıça Harmonia için bu yerde bir sığınak bularak Budva'yı kurduğu anlatılır. Ve buraya Butua derler. 6. yüzyılda Budva, Bizans İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Ve sonraki 200 yılda Slavlar ve daha az ölçüde Avarlar yerli Roma nüfusu ile karışarak bölgeye gelmeye başladı. Budva Körfezi Avar akınları sırasında Avar Koyu olarak adlandırılmıştır.
Orta Çağ'ın başlarında Budva, Orta Çağ Güney Slav Devleti Dukliya krallarının yanı sıra Sırp ve Zetan aristokratları tarafından yönetildi. 19. yüzyılın başına kadar Venedik dilini konuşan şehir, 1797'de Venedik Cumhuriyeti'nin düşmesiyle Budva Habsburg Monarşisi'nin egemenliğine girdi. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar Budva, Avusturya Macaristan egemenliğinin altında kaldı. 1941'de İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla Budva, İtalya Krallığı tarafından ilhak edildi. Budva nihayet 22 Kasım 1944'te Mihver yönetiminden kurtuldu ve Yugoslavya Sosyalist Federal Cumhuriyeti'ne dahil oldu. En nihayetinde Karadağ 2006 yılında Budva'nın başlıca turizm merkezi olmasıyla bağımsız bir ülke oldu. Tarihte büyük bir deprem Budva'yı vurdu ve Budva şehri harap oldu. Şehir bugün bu felaketten çok az izler taşımaktadır.
Şimdi Sveti Nikola'ya doğru yola çıkıyoruz. Sveti Nikola Adası, halk dilinde Hawaii Adası, Budva'nın en önemli plajlarından birisidir. Yazın 5 euro karşılığında kayık taksilerle adaya gidip gelebilirsiniz. Adada bulunan bu küçük şirin kilise Sveti Nikola Kilisesi 1800'lü yıllarda yapılmış. Adadaki Sveti Nikola Kilisesi'nin en büyük özelliği kullandığı çanın hala ilk günkü çan olması.
Sevgili Tayfun, Dan ne yapıyor burada? Bize biraz Dan'dan bahseder misin?
Dan Drgaş Prijatelj moj, burada abi adaya ve panoramik Montenegro turlarına ve balık turizmine öncülük eden bir arkadaşımız. Kendisinin bu ufak tekne yanı sıra büyük bir teknesi daha var. Şu an biliyorsun yıllık kışın hepsinin bakımları olduğu için şu an bakımda.
Most Invest'in sunduğu Dünya Alem programı devam edecek.